Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde çevre, doğa ve hayvanları koruma timi olarak görev yapacağız. İzleyenler bilir, daha önceden iki bölüm polis versiyonunu çekmiştik. Birim yeni değil, çıkalı bir sene oldu herhalde. Fakat dur süre dur, sakin olun, dur.
Attention, this is dispatch.
Çevreye bakıyoruz, dur. Sağa sola bulaşma. Şimdi dediğim gibi birim çıkalı bayağı oldu zaten. İki versiyon polisini çekmiştik, iki bölüm. Jandarmada hiç çekmemiştik. Bu bölümde jandarmasını yapalım dedik. Aracımız L200. Birçok çeşit araç var gene. Ranger'ı var, L200'ü var, D-Max'i var vesaire vesaire. Fakat içeriği yok. Abi gene aynı şekilde poliste olduğu gibi uydurma kaydırma artık GBT, MBT ne bileyim. Böyle avcılık belgesi sorarız anladımı. Ondan sonra böyle balıkçı belgesi falan var, onları sorarız. Böyle trafik kazaları, hayvanlarla ilgili şeyler falan oluyor. Çarpma. Keşke trafik kazalarına git baktığımızda böyle hayvanlara çarpmayla hayvanı biz alabilsek, böyle veteriner gibi bir yere götürebilsek daha güzel olurdu yani, ama o da yok. Yani bilmiyorum, bakacağız artık. Ormanlık alanlarda devriye atacağız abi. Böyle çevreye illegal kamp map bir şeyler oluyor işte, onlara bakarız. Çevreye çöp atma olayı vesaire, o tarz bir şeyler olursa ceza keseriz. Arada bir dengesizler çıkıyor gene her zaman olduğu gibi. Haydi haydi dinlemiyor valla. Burada da çatışma çıktığı oluyor. Neyse şimdi bu yakada başladık. Hiç dedim yolu uzatmayayım. Pat diye şuradan hemen toprak yola gireceğiz. Atarsa bizlik bir ihbar. Onları da alırız. Abi şu oyuna bari hayvan besleme modu gelsin. Bu sokak hayvanlarına yemek memek bir şey verelim.
Citizens report a disturbance in Rattown Canyon.
Ah bak pat attı. Bana böyle gel ya.
Respond code 2.
Bağla bakalım.
Copy that. Moving right now.
Muhtemelen diyor illegal diyor hunting, avlanma varmış herhalde bir yerde. Belge mi yok? Ne yapıyorlar? Niye avlıyorsunuz oğlum? Av. Hayvanları avlıyorlar ya. Karşıyız abi. Aman çakallara dikkat. Bak hayvancık görüyor musun? Güneşin alnında dolanıyor, su arıyor. Gerçi yan taraf göl, göl değil mi lan? Deniz değil yan taraf. Göl lan bu. Göl, göl. Bilmiyorum bağlantı var mı lan? Neyse yan tarafta su var. <laughs> Kuru mama ataydık iyiydi ya.
Valla güzel, ben seviyorum haydi ya. Sakin, relax. Hayvanları sevdiğim için zaten hoşuma gidiyor. Ama ve lakin içeriği yok. İçeriği olsa daha güzel olur. Şimdi nereye gidiyoruz? Kanyona mı gidiyoruz? Nerelere gidiyoruz? Topraklarda dolaşıyoruz abi işte. L200'ü aldık. Büyük büyük tekerlerimiz var. Offroad yapa yapa. Aman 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 aman. Ne oluyor lan? Aa, tıngırdatıyorlar lan aşağıda bir şeyler. Konum neresi abicim? Oo, bayağı içerilere sokuyor bizi ya. Evet abi şimdi yaklaştık. Ufak ufak ufak. Geyikler ne güzel burada. Kenarlarda takılıyor hayvancıklar. Avlıyorlar bunları burada. Mekan güzel ya, ben bu mekanı seviyorum abi. Oh harbi lan. İnsanın içi açılır ha. Allah cezanı vermesin. Sülo. Oğlum niye söylemiyorsun? Kalk kalk. Bir şey yok değil mi? Oğlum <laughs> daha önceden de ondan hayvan koruma şeyken poliste olmuştu aynen. Orada dağda dolaşıyoruz, tavşanları eziyoruz. Bak sen de aranma. Girme arabanın altına. Tavşanı ezmiştik bir de yanlışlıkla. Ama o da tıklamıştık galiba ona da böyle ufaktan. Dirilmişti sonra. Ulan ne uzak verdi ihbar. Diğer bak bak tavşanlar var yine. Diğer karakolda başlasak daha iyiymiş yani. Onun oraya kadar geldik zaten. Şüpheli diyor. Sarı alanda diyor. Ha buralarda yavaş gitmek lazım. Hayvan çıkıyor her yerden. Kim o avcı? Gel bakayım onu bir ben bir şaplayayım bakayım.
We have suspect last seen in Rattown Canyon.
Lan bize sıkmasın lan tüfekle şimdi bu. Şu karşıdaki araba mı lan? Nerede bu? Aman Sülo. Yapışmayalım yere.
We have suspect last seen in Rattown Canyon.
Şşt gel buraya, gel gel gel. Alo. Lan avcı. Gel buraya. Almış eline tüfeği.
Gel bakayım buraya. Oo. Lan herif tam psikopat ha. Diyaloğu başlat diyor, Y'ye basıp diyor. Başlatayım. Hello diyor işte, ne yapıyorsunuz burada bugün diyor. Biz mi diyoruz? Bir şey değil diyor. Takılıyormuş öyle. Bir şeyler avlamayın. Aynen öyle dedi. Avcılık lisansınızı görebilir miyim lütfen diyor. Ne diyor? Yok mu dedi, gidebilirsiniz. Ne dedi lan? He. Expiration date 2021 diyor. Var diye gözüküyor ama ve lakin. Oğlum niye avlıyorsunuz ya?
Wow! Hold up!
Allah Allah. Ver bakayım sen bir kimlik ver bana.
Kifflom. Appreciate it.
Silah taşıma ruhsatın var mı peki? Avcılık şeyin var da senin. Şuradan versene sen avcılık lisansını bana.
Kifflom. Thanks.
6-12-2020 varmış lan. Dur bakayım. Dur ben bir şöyle bir bakayım. Silah ruhsatı yok abisi. Avlama hayvanları. Silahın yok abisi. Bana ne? Alıyorum seni. Seni alıyorum abisi. Daha önceden bir şeyin yokmuş. Yetkisiz balık tutmak. Bu var da aynen. Bu takık herhalde hayvanları. Balık tutuyor. Bilmem ne yapıyor. Neyse dur şimdi. GBT'n temiz zaten. Gel şöyle bir üstünü arayayım senin. Seni alıyorum ben. Silahın yok. Şeyi yok. Silah taşıma ruhsatın yok. Beyaz toz poşet içinde uyuşturucu.
Units reporting code 4.
Tamam. Torbacı çıktı zaten. Süre bağlasın bunu. Bağla. Bağla sürüyü. Şuraya da bir asayiş çağıralım.
Backup required in Cassidy Creek.
Jandarma. Karşıdan mı geliyor? Karşıdan geliyor bu. E nasıl vereceğiz karşıya? Koşa koşa vereceğiz mi gene? Fosforuz he. Şunu alsana be.
Assistance required in Cassidy Creek.
Sen alırsın bunu.
10-4, copy that. Code 4.
Al hadi uğraşma. Al götür. Al orada onu. Heh, tamam. Hayvancıklar nerede? Vurduğu var mı lan hiç? Vurulan varsa veteriner çağırayım. Oğlum hayvanlara bari biz ilk yardım yapaydık ya. O da mı yok?
Allah.
We have a suspect resisting arrest.
Savurgan vatandaş mı? O ne lan? Ne diyor? Asayiş olayı bu. Bu burada jandarma herhalde şehrime yapmış orada. Anlaşmayı reddediyormuş. Bilmem ne bir şeyler mi yapıyor, ne yapıyorsa. Neyse. Tamam, hayvanlar takılıyor zaten burada. Gel Sülü hocam. Biz gene hayvan ihbarlarından devam. Hayvan, çevre, ne bulursak.
We've got a civilian requiring assistance in Rattown Canyon.
Heh, kaza almış.
Roger that.
Ne yaptın dayı?
We're on our way.
Dayı ne yapıyorsun lan? Oğlum karşıya geçiş yolu yok mu başka? Çok dolaştırıyorsun he. 3 kilometre diyorsun. Ne yaptın? Bu L200 geçer buradan. Geçer sudan. Dur ben bunu atlatırım şimdi buralardan böyle. Biraz offroad ama hayvanları ezmeden. Koruma demirimiz de yok. Ü. Taş çıktı. Yapacak bir şey yok. Görüyor musun? Askıda kaldık. Sülo itekle peşi. Sil şu başı. Heh, tamam yürü yürü yürü. Hadi bismillah. Vur oğlum, vur vur vur. Oo, çok rahat geçti lan. Şnorkele falan da gerek yokmuş. Alçak yermiş. Yukarıda bir hayvana çarpılmış abi. Bakalım hemen veteriner çağıralım. Dayıyı kontrol edelim. Tam şey ya bu. Offroad bölümü. Toprak alanda dolaşma. Vinç olacak aslında öyle dağda kırda bayırda şey yaptığında vinçle çekeceksin arabayı. Var vinç modu da. <laughs> Her zaman işimize yaramıyor diye tabii. Kurulu tutmuyorum.
Olsa şöyle şu tarz şey ihbarları işte hayvanla bir yerde zorla tutuluyor, aç bırakılıyor vesaire, o tarz böyle ihbarlar ama oyunun altyapısı <laughs> onun için yapılmadığı için zaten olmaz. Oyunun altyapısı abi vur kır parçala savaş. Evet abicim. Ne yaptın sen? Neye çarptın? G'ye çarptın. Kaç lan gidiyorsun lan? Dayı kaç lan gidiyorsun? Dur lan dur dur. Bire bas diyor, interact diyor. Bak, what is going on diyor işte.
Hi.
Ne oluyor diyor işte. Ben diyor sigorta şirketimi mi çağırdım diyor. Ne diyor?
Take a breath. You can do it, moron.
Var mı diyor yaram maram bir şey diyor. Kolunda mı ne ağrım diyor. Tamam, ciddi bir şey yok bunun. Ne yazdı lan orada? Ufak bir yaralanması varmış herhalde. Dur dur, açma adamın kapısını. Niye oturdun adamın arabasını ya? Bakayım. Oo güzelmiş, sunroof varmış. İyi. Kaç aldın bunu? Dur şimdi. Sen bir kimlik ver bana, kimlik.
Wait up! Kifflom. Appreciate it.
Eyvallah. Şöyle bir GBT'ne ben bir bakayım. Kaç lan vurdun ya? Haşat etmişsin hayvanı ya. Veteriner iste değil. Bak ben burada hayvana bakabilmem gerekiyor işte.
Assistance required on Cassidy Trail.
Temizmiş bu. Alkolün falan var mı lan? Sorayım mı? Var mı alkol falan bir şey? Alkol sağlığa zararlı. Aferin. Güzel. Tamam o zaman. Ne yapalım? Sigorta şirketin geldiyse senin araban böyle şey olur mu? Gitmez. Tamam ben code 4 diyeyim o zaman.
10-4, code 4.
Sen nasıl gidiyorsan git. Tamam zaten kendi bindi gitti.
Go on!
Dur dur yavaş.
Fucking
Yavaş. Allah tamam. Hayvancağızı da verdik veterinere. Hadi geçmiş olsun. Ha. Çarpıldı lan hayvan. Aşağıda balıkçılar yoktu. Balıkçıları göreydim ben onları bir Belge sorgusu yapardım ama göremedim onları.
Ocean Highway, respond code 3.
Evet abi, şimdi yeni ihbarımıza devam ediyoruz.
Copy that. We're moving right now.
Paleto Forest'a doğru bir hayvan saldırısı mı ne var artık? Kaplan mıdır nedir, birileri bir vatandaşa saldırıyormuş herhalde. Dur bakalım, hayvanı sağ salim almaya çalışalım. Aman abi sen eksik kal. Aranması olan bir tane araçın plakası düştü bize de. Dur abi, bakmıyoruz o işlere şimdi. Hayvan birine saldırıyormuş. Hayvanı bir şöyle bayıltıp da bir alalım. Veterinere teslim edelim. Sağ salim. Çevreyi uf. Feleğini şaşırdı vallahi. Gençler bir müsaade. Bu durum acil. Siren açmak lazım. Millete saldırıyormuş çünkü. Bastır bastır bastır. Seviyorum ya haydi araçları. Güzel oluyor kaplaması. Farklı. Yani dediğim gibi keşke daha fazla ihbar olsa uygun içerik de. Sık gelse videosu. Hayvanlara karşı ve çevreye olan karşı suçlar, işte ne bileyim o tarz şeylerde ihbarlar lazım bize de. O tarz şeyler de yok yani. Hop, yanlış gittik lan, girecektik. Şuradan bir ince giriş daha var. Oradan gireriz. Dal direkt yani, uğraşıyorsun. Bakalım. Hii, uuu, deşmiş lan adamı. Lan nerede? O da burada mı? İşaretli olan gördüm ben sanki onu daha demin. Oo, acil ambulans at buraya bir tane. Vallahi
Ambulance, assistance required on Great Ocean Highway.
ne olur lan, crush'ı yedik dedim herhalde de. Genco'yu da atmış. Genco yerle bir. Nerede o? Sülo. Bak bizi de deşer bu ha. He, burada. Kill the monkey. Niye öldürüyorsun oğlum? Alamıyoruz mu sakin?
Lan çek sağa, çek sağa. Alo. Vallahi şimdi bizi sağlamasın bu da. Dur şöyle inceden bir bayıltıp da alamaz mıyız bunu? Gel buraya gel be. Dino Dino gel gel gel. Küçük küçük küçük. Gel lan gel gel. Adam gelmiş kendine de. Çök yere lan çök. Vallahi dönme. Kaçıyor kaçıyor. Ananı satayım. Lan gel buraya. Oğlum öldürmeden alamıyoruz mu bunu ya? Veteriner iste veteriner. Dur dur.
Assistance required in Paleto Port.
Uuu şaka yaptım abi abi. Heh. Tamam. Bayıldık. Lan bayılmamış bu. Lan öldüm öldüm öldüm.
Units reporting code 4.
Ananı. <laughs> Çök oğlum çök yere ya, sen de çök ya. Ne oldu hayvan bak afalladı bir sakinleşti. Ne lan bu rahatlık? Sakin dur. Hadi veteriner neredesin lan? Ne yapıyorsun lan, uzaya ışın mı yolluyorsun? Heh. Tamam. Dayım bak burada. Attı uzaktan şeyi. Al abi götür bunu. Ne yapıyorsun? Doğasına götürün bunu. Ne yapıyorsun? Hapis mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Milleti saldırdı. Tamam. Teşekkürler diyor. Ben teşekkür ederim.
10-4, copy that. Code 4.
İyi. Adam da ölmemiş. Adam da iyileşmiş. Sıkıntı yok. Tamam. Bak bu arabanın aynalarında da böyle çakarlar yanıyor. Güzel. Şekil duruyor. Gel sürücüm. Başka buralarda bir şeyler düşer mi? Yani düşmez gibime geliyor ama. Ne düştü?
Dispatch to any available central unit.
Bizlik değil.
Citizens report a kidnapping. Units respond code 3 in Paleto Bay.
Oh, ne oldu lan? Sis çöktü. Çüş. Böyle de birden çökmez ki lan. Gençler. Oo, tavşanlar var burada. Kaçın kaçın yürüyün lan evinize. Geç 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 geç. O zaman abi bu videoyu böyle bitirelim. Gene dediğim gibi uygun içerikler gelirse her daim çekeriz biliyorsunuz. Sıkıntı yok. Bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.